Erken boşalma, tanı kılavuzlarına göre eşli cinsel etkinlik sırasında sürekli ya da yineleyici olarak vajinaya girdikten sonra yaklaşık bir dakika içinde ve kişinin isteği dışında boşalmasıdır. Bazı uzmanlar yalnızca süreyi, bazıları süreyle birlikte hareket sayısını, bazıları ise yalnızca partnerin doyumunu dikkate alan değerlendirmeler yapsalar da bize göre inatçı ve tekrarlayıcı bir biçimde çok az cinsel uyarılma ile cinsel birleşme öncesinde ya da birleşmeden hemen sonra kişinin ve partnerinin arzu ettiği süreden daha önce gelişen boşalmayı erken boşalma olarak tanımlamak daha uygun olmaktadır. Burada önemli olan süre değil, erkeğin boşalma denetimi üzerinde istemli bir denetiminin olmamasıdır. Bu nedenle denetimsizliği tanımlamada erken boşalma yerine denetimsiz ya da istemsiz boşalma terimlerinin kullanılması daha uygun olacaktır. Bununla birlikte cinsel sağlık bilimine göre denetimsiz boşalma tanısı koyarken sözünü ettiğimiz kısa tanımdan daha fazlasına ihtiyaç vardır. Yani bir denetimsiz boşalma tanısı koymak için ayrıca bu durumun kişide ve partnerde belirgin bir sıkıntıya neden olması, en az 6 aydır düzenli bir ilişkiye rağmen devam etmesi, bu ilişkilerin hemen hepsinde ya da en azından %75'inde ortaya çıkması, herhangi bir başka ruhsal soruna, ilaç ya da madde kullanımına bağlı olmaması gerekir. Yine denetimsiz boşalma teşhisinde boşalmanın gerçekten erken mi meydana geldiğine yoksa bayan partnerin yavaş reaksiyonuna bağlı olarak erkenmiş gibi algılandığına dikkat edilmelidir. Çünkü kadınların cinsel açıdan uyarılmaları için daha fazla bir süreye ihtiyacı vardır ve bu durum erkeğin normal cinsel reaksiyonu süresine göre oldukça uzundur. Bu nedenle ilişkide kalma süresi normal olan bir erkek de erken boşalma sorunu olduğunu düşünebilir. Erkeğin bu duruma alışması ve boşalma denetimini sağlaması sonradan öğrenmesi gereken bir beceridir. Bütün bu nedenlerden dolayı bir erken boşalmadan söz etmeden önce yaş, cinsel birleşme sıklığı, partner özellikleri, ön sevişme süresi ve ortamın uyarıcılığı gibi etkenleri göz önüne almak gerekir. Çünkü düzenli bir cinsel yaşamı olmayan, fırsatlara dönük ya da uzun aralıklarla ilişki yaşayan erkeklerde boşalma denetiminin sağlanması neredeyse imkansız bir durumdur. Hızlı ve erken boşalma olması son derece doğaldır. Ayrıca bir partnerin olmadığı, kişinin kendi kendini uyardığı mastürbasyonda kişi hızlı bir şekilde boşalsa da istendiği zaman durulabileceği için bir erken boşalma sorunu olarak görülemez. Denetimsiz boşalma ancak bir partner ilişkisi içinde yaşanabilecek bir cinsel işlev bozukluğudur.